Otodoktor Ekspertiz'den herkese merhaba. Bu videomuzda yüz elli altı binde olan bir aracımızı göstereceğiz. Yani kilometre düşürülmeyle alakalı çok şey görüyoruz. Ee, yüz elli altı binde tabi inanırsanız e, görüldüğü gibi şöyle. Aracın her tarafı macunlu. Motor durumu zaten içler acısı. yüz elli bindeki arabanın üflemesi sözde. Ya kilometre düşürülmenin bile bir adabı var diye biliyorduk da elektrik tesisatı, cam suyu bidonunun durumu, interkoldeki kırık, akü boşta yanıp duruyor, sigorta tablası. Ama bu araç yüz elli altı bindeymiş. Yani interkol borusundaki tamiratlara bakın. Camdaki yapıştırmalar. Eskiden böyle değildi ya. Kilometre yirmi otuz bin elli bin düşürüyorlardı. Arabanın görselini, e, ikna edeceği derecede. Bu arabada çok garip ya. yüz elli altı bine düşürmeleri gerçekten çok ayarsız bir şekilde olmuş kilometre düşürülmesi. Her zaman uyanık olun. Kilometre vakalarıyla da dikkat edin yani. E, çünkü çok alakasız düşürülmeler meydana geliyor. Bu aracın kilometresi bilmiyorum ama en aşağı dört yüz beş yüz bin vardır. Ciddi manada bir düşürülme söz konusu. Ve çok hor kullanılmış.